Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, Suriye Şam Büyükelçisi Burhan Köroğlu'nu makamında kabul etti. Görüşmede Başkan Mehmet Öntürk, Hatay'ın afet sonrası yeniden yapılanma süreci ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin projeleri hakkında bilgiler paylaştı.
Kur'an kursu bizim Kırıkhan'daydı zaten.
Ha, aynısı.
Babam gel yönetiyordu, rahmetli yaptırmıştı.
Öyle mi?
Başkan Öntürk, Japon uzmanların deprem sonrası Hatay'daki enkazın kaldırılmasının 10 yıl süreceğini, ancak Türkiye'nin enkazı sadece 9 ayda kaldırmayı başardığını hatırlattı.
Zamanında birçok şeyin iyi şey oldu, hasar aldı.
Tekrar yıkıp yeniden.
Yıkıldı. Başka bir yere yenisini, büyüğünü yapıyoruz yani.
Çok güzelmiş yani. Evet.
Evet.
Ve çok da başarılı olmuş yani. Orijinal.
Şimdi şu an tabii inşaat halinde olduğu için çok şey olmuyor.
İnşallah bir böyle bir bitecek bunlar o zaman yaza doğru, öyle mi?
Evet. Tabii bu yıl sonunda inşallah bayağı bir yol kat edeceğiz.
Peki ne kadar yaygın güzel olmuş böyle.
Evet, hep böyle.
Ha, mimarlık.
Bura Mimarlık Fakültesi.
Ha.
Öntürk, Türkiye'nin Suriye ile karşılıklı iyi ilişkiler kurabileceğini vurgulayarak Türkiye'nin kimseyi sömürmediğini, adaletli davrandığını ifade etti.
Bu enkazı kaldırmak Sayın Büyükelçim. Şey geldi buraya, Japonlar 10 sene dediler.
Allah Allah.
Tabii ya biz bunu 6-9 ayda bitirdik.
Ya şimdi Japonlar 9 sene planlama <laughs> yapıp sonra git bir sene de yapıp.
Almanlar da öyle.
Doğru.
Şaşırdılar yani, buraya belediye başkanı geldi şeyin. Kiel'in kardeş şeyi. Alem Kiel falan. Dediler ki yani siz nasıl becerdiniz bunu? Biz daha şimdi olsaydı enkazla uğraşıyorduk.
Mümkün değil ya bunu.
Bu çok mantıklı bir şey söylediniz. Fosfat ocaklarını verir.
Tabii.
Karşılıklı ilişkiler kurulur. Ve Türkiye'de sömürmez yani, hakkını verir.
Yok yok tabii canım yok yani.
Biz politik olarak, millet olarak öyle bir yapımız var.
Ziyaretin sonunda Başkan Öntürk, Büyükelçi Köroğlu'na hediye takdim etti.
Bu en meşhur kamış burada üretiliyor, Samandağ'da.
Oo, ne kadar güzel. Ha, Allah Allah.
Ve ney üretimi de Türkiye'de en meşhuru bizimki.